Sayın Valimiz, milletvekilimiz ve değerli protokol üyelerimizin konuşmaları olacaktır. Basın mensuplarımızı bekliyoruz.
İbrahim abi.
Hepimizin adına sen konuşacaksın. Sayın Valim. Sen konuş, kısa konuş, işimizi bitirelim. Evet. Bu arada şey çalsın. İşimiz var. Şey,
Arkadaşlar, burayı doldurmayın.
Basın mensuplarımızı protokol çadırının oraya bekliyoruz.
Abi.
Festivalimizin ev sahipliğini üstlenen AK Parti İl Başkanımız Hasan Aydın festival alanımıza teşrif etmişlerdir, arz ederim. Festivalimizin ev sahipliğini üstlenen Paşakonağı Yaylası'nın bağlı bulunduğu Kovanlık Belde Belediyesi Başkanı Sayın Mehmet Küçük'ü konuşmalarını yapmak üzere arz ederim.
Sayın Valim, çok değerli Ordu Valimiz de aramızda. Hoş geldiniz Sayın Milletvekilimiz Adem Tatlı Bey, Sayın İl Başkanımız, Giresun Cumhuriyet Başsavcımız, Vali Yardımcımız, değerli daire amirleri, değerli İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis Başkan Yardımcısı aramızda kendilerine hoş geldiniz diyorum. Teşriflerinden dolayı teşekkür ediyorum. Bugün bu güzel doğa harikası Paşa Konağı'nda bizlere bugün buralara bu anı yaşatan saygıdeğer misafirlerimize de teşekkür ediyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Çok fazla uzatmak istemiyorum çünkü serbest bir program olacaktır. Bugünü yaşamanızı istiyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sayın Bulancak Belediye Başkanımız Recep Yakar'ı festival organizasyonundaki sponsor belediye olarak arz ederim.
Sayın Valilerim, Sayın Milletvekilim, Sayın Cumhuriyet Başsavcımız Kaymakam Bey, sevgili Bulancaklar, hanımefendiler, beyefendiler, daire amirlerim, hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. İlkini düzenlemiş olduğumuz Paşa Konağı Kar Festivali, Kar Şenliklerinde sizlerle beraber olmaktan mutluyuz. Gördüğümüz şudur ki bu halk bu tür festivallere özlem duymuş, turizmin patlaması için bizim bu noktalarda hareket etmemiz gerekiyor, çalışmamız gerekiyor. Sayın Vekillerimiz bu konuda destekleriyle beraber sürpriz bir projeyle inşallah önümüzdeki günlerde karşımıza çıkacak. İnşallah Karagöl projemiz var. Sayın Vekilimizin öncülüğünde çalışmalarımız var. Bunun bu bölgeye başlaması, uygulamaya geçmesi, hayata geçmesi bölgenin nüfusunu, ekonomisini, turizmini patlatacak, canlandıracak. Sayın Kovanlık Belediye Başkanı gerçekten güzel bir sürpriz yaptı. Böyle bir çalışmayı bize sundu. Biz de dedik ki kardeşim güzel olur, başarılı olur, etkin olur. Ama ilgi ve alakanın bu kadar yüksek olacağını gerçekten düşünememiştik. Ondan dolayı acemiliğimize verip inşallah bir sonraki sene daha profesyonel olacak, daha etkin olacak, daha güzel olacak. Ben bugün burada etkinliğin tadını çıkarın diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Karagöl'le ilgili bir proje açıkladı başkanımız. İnşallah hedef olunan projeye kısa zamanda ulaşılır. Konuşmalarını yapmak üzere Sayın Giresun Valimiz, ardından Ordu Valimizi ve Sayın Vekilimizi arz ederim. Sayın Vekilimizi arz ederim.
Çok değerli valilerim, değerli protokol ve çok değerli hemşerilerim, öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Belediye başkanlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Bu kış gününde içimizi ısıttılar ve buraya iştirak eden hemşerilerime de teşekkür ediyorum. Çünkü bugün de yalnız bırakmadılar. Ben zannediyordum ki kış festivali herhalde ilk burada oldu diye düşünüyordum. Ama Giresun'da ilkmiş. Ordu yapmış bunu. İnşallah bundan sonra da devam olur diyor. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum.
Evet, değerli Giresun Valim ve kıymetli misafirler, başsavcı, milletvekilim, belediye başkanları. Ordu Valisi olarak hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Daha önce valimle beraber İstanbul'da komşu ilçelerde kaymakamdık. Kısmet bugüne burada da tekrar bizi komşu yaptı Allah-u Teala. O bakımdan valimizin davetini duyunca geldim ve sizleri böyle coşkulu, güzel ve son derece güzel yaylada, karın içerisinde dostluk ve kardeşliği pekiştiren böyle bir festivalde görmekten de mutluyum. İnşallah Ordu'da da devam eder. Biz de sizleri oraya bekleriz. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Sayın Valim, hoş geldiniz. Sayın Vekillerim, Sayın Başsavcım, çok kıymetli mesai arkadaşlarım, sevgili hemşehrilerim. Hakikaten güzel bir günde coşkuyla bizleri karşıladınız. İlk bir projemiz ama ardı gelecek inşallah. O devam edecek. Gerçekten güzel bir ortam var. Ben ilk bir güzelliği yaşayacağım. Hiç bu kadar neredeyse 2000 metrede hamsi yememiştik. Herhalde hamsinin tadı burada bir başka güzel olacak.
1750 metre.
Öyle mi? 2000 olmamış mı? Neyse 2000'de de yeriz inşallah o zaman.
Yukarı çıkarsak
Daha da çıkacağız. Durmak yok, yola devam. Bizim sloganımız inşallah güzellikleri paylaşacağız. Ordu Valimiz burada. Az sonra Ordu Giresun maçı yapacağız. Orada da yine böyle kol kola iki vilayetin kardeşçe ortak projeleri paylaşarak daha Karadeniz'in ortasında bir güzelliği yaşatacağız hep birlikte. İnşallah bu güzellik ülkemize de dünyada örnek olur. Teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz. Hoş geldiniz.
Değerli büyüklerimize katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Kemençe ile bir şarkının ardından off-road yarışlarının startı verilecek. Off-road yarışlarının startını Sayın Vekilimiz ve valilerimizden bekliyoruz. Sayın vekillerimiz ve valilerimizden. Bir kemençe, burada güzel bir horon oynayalım. Ardından off-road yarışlarının startı verilecek ve Paşakonağı Yaylası'nın güzelliklerinin içinde off-road safari ekibi 15 tane jipiyle sayın protokol üyelerimize ve halkımıza off-road safari etkinliği yaptıracak. Çok teşekkür ediyorum.